Merhaba. Şunu sorarak başlamak istiyorum. Bugüne kadar hiç hata yapmadığını düşünen var mı? Evet, sanırım yok. Peki bir sorum daha var. Hiç neden ben diye sordunuz mu? Hmm, evet, birkaç parmak görüyorum. Efendim? <laughs> Evet, partnerine sorduğunu söylüyor. Tam da buradan başlayalım. Neden siz olmayasınız? Belki de çok çirkinsiniz, belki de kendinizi beğenmiyorsunuz, kültürsüzsünüz veya ayaklarınız olması gerekenden daha büyük. Fakat siz seçilmişsiniz. Şimdi bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir zaman bir çoban varmış. Bu çoban bir yandan koyunları otlatırken bir yandan da A Y T, T Y T'ye hazırlanırmış. Ve gün gelip sınav sonuçları açıklandığında baraj altında kaldığını fark etmiş. Oysa o gün gördüğü gazetede bir çobanın birinci olduğunu görmüş ve neden ben değil diye sormuş. Cevap çok basit. Sizce neden? Yeterince inanmamış. Efendim? Kendisini keşfedememiş. Peki. Arkadaşlar cevap çok basit. Çünkü bunun için yeterli değil gibi görünüyor. Çok alışıksınız böyle başarı hikayeleri duymaya. Fakat benim köyümde bunun gibi onlarca örnek ve benim köyüm gibi Türkiye'de binlerce örnek var. Bırakın da bir tane başarı hikayesi çıksın. Geçtim. Öncelikle olumlu örneklere pek kulak asmayınız. Zira onlar ya geçmişte kariyeri zaten planlanmış, önlerine imkanlar sunulmuş kişiler ya da böyle münferit hikayelerdir. Çoban da şimdi bakınız nerelere geldi gibi haberleri siz de duyuyorsunuz. Elbette bu mümkündür fakat benim tanıdığım pek çok çoban hala çoban. Aman sakın çobanlığı küçümsediğimi düşünmeyin. Aslında bu projenin amacı çobanlığın da ulvi bir meslek olduğunu anlatabilmek. Peki, çoğumuz çocukken hayaller kurmaya başlarız. Mesela arkadaşlar gelecekte ne olmak istiyorsunuz? Doktor, öğretmen, müteahhit. Aranızda hiç cumhurbaşkanı, C E O veya oyuncu olmak isteyen yok mu? Hmm, birkaç parmak görüyorum. Ya tamam, daha da arttı. Şimdi karar verdiniz sanırım. <laughs> Neyse, gelecek hayalleri en iyi meslekleri yapıp en iyi kariyerlere sahip olacağımız hayaller. Bu hayaller çocukken güzel ve gayet keyifli. Fakat yıllar geçtikçe sizi bu hayallere inandırmaya çalışanlar olacak. Onlara inanmayınız. Belki de bu podcast'i dinleyenler arasında bu konumlara gelecek olanlar vardır ki umarım vardır. Fakat bu oran yüzde birden fazla mıdır bilemiyorum.
Şimdi birçok üst düzey yöneticiler çıkar ve konuşur. Başarı size çok yakın diye. Fakat görünen o ki o kadar da yakın değil. Demek istediğim çok çalışın, başarı zordur falan değil. Bazen istediğiniz, hayal ettiğiniz şeyleri başaramayabilirsiniz. Olay bu kadar basit aslında. Bu noktada da neyi başaramayacağının farkında olup boşa hayal kurmamak, boşa kürek çekmemek ve hayal kırıklığına uğramamak önemli. Zira insanların sizden beklediğini ve sizin kendinizden beklediğinizi gerçekleştiremediğinizde işler çok da iyi gitmiyor. Bu durumda neleri yapabileceğinizi bilmek ve buna göre davranmak iyi olacaktır. Bir belgesel izledim. Belgesel izlemeyi sever misiniz? Sevenler el kaldırsın göreyim. Oh, bayağı varmış tamam. Netflix mi? Bu belgeselde hoşuma giden bir röportajda bir futbolcu diyor ki, hayaller Arsenal, hayatlar Menemen Spor. Yani hayali Arsenal'a gitmekmiş ve şu anda olduğu nokta Menemen Spor'muş. İnanabiliyor musunuz? Gerçekten de iyi oynadığı için herkes onun iyi yerlere geleceğini, Avrupa'da oynayabileceğini konuşurlarmış. Ve fakat belgesel çekildiği sıralar Menemen Spor'da oynuyordu. Kendisi için bu çok büyük bir hayal kırıklığı olmamış fakat böylesine gerçekleştirilemeyecek hayallere kapılmayı boşuna bir hata olarak görüyorum. Gerçekleşme ihtimali düşük olan hayallerinize çeki düzen vermek yerinde olacaktır. Hatalarınız, eksikleriniz sizin yabani otlarınız. Onları koparınız. Şimdi düşünelim. En tepedeki hayallerimizi ve o hayallerimizi yaşıyor olan insanları. Onlardan neyimiz eksik? Haseti bir kenara bırakırsak birçok şeyin eksik olduğunu görebiliriz. Bu eksik olan şey şanslı olabilir el- elbette ama bu yine de sizin için önemli bir eksik ve bu hayali içimizde yaşatmak fırsat maliyeti olan bir şey. Bu yüzden gerçekleştirilebilir hayallerin peşinden gitmek fazlası için çok da kendimizi motive etmemek iyi olacaktır. Hadi diyelim çok istiyoruz ve bizim için imkansız bir hayalin peşindeyiz. Bu sefer de yine kendimizi boş, tutarsız motivasyonlarla kandırmamamız önemli. Zira süreç bu sefer de en başa dönecek ve ben size bu hayalden vazgeçmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Şunu belirtmeliyim, pekala hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Fakat kendinizin farkındaysanız gerçekleştiremeyeceğiniz hayallerinizi de bilirsiniz. Bu hayaller için motivasyon toplamayınız. TEDx konuşmaları dinlemeyiniz. Örnek vermek gerekirse ben Cumhurbaşkanı olmak istiyorum diyelim. Çocukluğumdan beri bu istekle büyümüşüm ve gerektiği kadar da çalışmışım. Fakat yirmi beş yaşında bu hayalimin neredeyse imkansız olduğunu biliyorum. Buna rağmen lise mezunu insanlar bile oluyorsa benden neden olmasın deyip kendimi böyle motive etmem çok da doğru olmaz. Önümüze çıkan fırsatlar çok farklı ve ben bu uğurda yitip gitmemek için bu hayalden vazgeçmeliyim. Geçtim.
Birçok konuşmada şu iki eksende şekillenir. Buralara kadar yükseleceğimi asla tahmin edemezdim ve hep buralara gelebilmek için çabaladım durdum. Bu konu tanıtım bölümümde de söylediğim durumla ilgili. Zaten geldiği noktaya gelmek için kendisine yol açılmış bir kimse ki bu ikinci seçenek ve birincisi de şansı iyi gitmiş, tahmin etmediği yerlere gelen bir kişi. Fakat burada bu ikisinin de bize uymayacağını şöyle söyleyeyim. Zaten imkanınız varsa hayaliniz sizin için çok da büyük bir hayal değil, yapabileceğiniz bir şey. Bunun için TEDx konuşmalarını izlemeye ihtiyacınız yok. Diğer durum ise zaten tahmin edilemeyen bir durum. Oldukları konuma gelmek için kendilerine bir yol çizmekten ziyade şansı yaver gitmesi. Bu da zaten hayal ettiğimiz yerlere ulaştığımızda bizim için şaşırtıcı olmayacağı için hikayemize uymuyor. Burada verilebilecek olan tavsiye şudur ki, gerçekleştiremeyeceğiniz hayallerinizi unutun. Oldu ki gerçekleştirdiniz, ileride buralara geleceğimi hiç tahmin edemezdim falan dersiniz. Konuşmamın sonuna doğru neden ben değilim kısmına tekrar gelmek istiyorum. Kendinizi tanırsınız. Hayattaki şaşırtıcı olaylar dışında neler yapabileceğinizi, neler yapamayacağınızı bilirsiniz. İnsanların sizi manipüle etmesine izin vermeyin. Benim de dahi. Belki de şu anda sizin olabileceğiniz noktada olamamanız için çalışıyorumdur. Pek sanmıyorum ama. Yerinde olmak istediğiniz kişilere bir bakın. Onlarda olan ve sizde olmayan şeyleri tartın. Eğer ulaşmanız pek de mümkün olmayan imkanlarsa boş verin. Hayatta sizi mutlu edecek veya etmeyecek başka şeyler de yapabilirsiniz. Evet, Enes Batur kadar havadan para kazanmak isteyebilirsiniz. Veya herhangi bir futbolcu kadar, ama bu insanlar belki yetenek, belki şans bu yerlere gelmiş insanlar ve bu insanların şansla da olsa buralara gelmiş olması sizin de buralara gelebileceğiniz anlamına gelmez. Hepinize evinizin bahçesinde helikopter pisti yaptırabileceğiniz günler diliyorum. Lütfen önerilerime kulak asmayın fakat bunu söylerken yalnızca ilk bölüme özel şunu da söylemek istiyorum. Benim önerilerimi boş verin fakat doğrularım ve yanlışlarım beni oluşturur düşüncesine girmeyin. Sizden deneyimli insanların öğütlerini, nasihatlarını dinleyin, faydalı olacaktır. Aynı olumsuzluğu birden fazla insanın tecrübe etmesine gerek yok. Sizlere güzel günler diliyorum. Bir sonraki konuşmada görüşmek dileğiyle. Ah, biliyorsunuz ki Twitter'dan beni takip ettiğinizde mutlu oluyorum. Kullanıcı adım hunibanapara. Hoşça kalın.